Konusu insan. Beşer anlamında bir insan, mana anlamında bir insan. Bu nokta itibariyle dinsel temelde yaratılan bir insan figürü var. Aynı zamanda materyalist canlarımızın bakış açısıyla, maddenin devingenliğiyle ve süreç içerisinde mikroorganizmaların gelişmesi noktasında birçok tür yanında insanın oluşma süreci noktası da işlenmekte. Fakat biz maddeyle mana anlamında insanın ne olduğunu, insanın ne olması gerektiği üzerinde bir muhabbet yapacağız. Bu noktada da Kaygusuz'un çok güzel dörtlükleri var ve o dörtlüklerle başlayacağız. Kaygusuz şöyle diyor. Bu adam dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Bu dörtlüğünde müthiş bir şekilde, yani suret itibariyle kişinin insan, adam olamayacağını beyan ediyor. Bir kişinin adam olabilmesi, Adem olabilmesi, Adem-i Seyfullah olabilmesi için içindeki manaya, içindeki hakikate, içindeki gerçekliğe vakıf olması gerekiyor. Bu nokta itibariyle hoşça bak zatına ki sen zübde-i alemsin sözü bunu çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Neden? Çünkü insan zatına hoş bakmalı. İnsan zatına hoş bakmazsa o gerçekliği, o hakikati, o zatın kim olduğunu bilmesinin mümkünatı yok. Bize bizden yakın olan, bize şah damarımızdan yakın olan eğer ki mananın kendisi ise insan işte o manayla manalanmalı, o hakikatin ve gerçeğin kendisiyle buluşmalı ki buna da ünsiyet deniyor. Çünkü insan insanlık mertebesine gelebilmesi için Cenab-ı Hakk'a ünsiyet etmesi lazım. Yani madde aleminden mana alemine doğru bir seyir-i sülük, bir seyir, bir içsel işleyiş de içe dönmesi gerekiyor. Bunu yapamadığı takdirde surette, maddede kalan bir insan, buna beşer deniyor. Toprağa bağlı, yiyen, içen, yürüyen, gezen vesaire vesaire etkinliklerini yapan bir insan. Ama buna beşer insan diyorlar. Bu beşer insan kendini bilmediği için, hakkı da bilmediğinden dolayı haksal gerçekliğe de ulaşmasının veya da haksal gerçekliği yaşamasının mümkünatı yok. Onun için insan dedikleri suret değil, suretin içindeki manadır. Bu mana da Cenab-ı Hakk'ın kendisidir ki kişinin Cenab-ı Hakk'a ünsiyet ederek o manayı edinmesi gerekiyor, elde etmesi lazım. Bu nokta itibariyle bize şöyle bir şey anlatıldı her zaman. Bakara Suresi 31.
Allah yeryüzünde bir halife yaratacağını söylüyor. Aynı zamanda Sad suresi, Hicr suresi, Secde surelerinde Adem'in yaratılma noktasının su, toprak noktası yani çamur olarak ifade ediliyor. İnsan asli olarak aslında dört unsurdan meydana gelmiş. Ateş, hava, su, toprak. Bu dört unsuru meydana getiren kendisinin alt mertebesi olan hayvanat aleminde de mevcut. Onun bir alt aşaması olan nebat aleminde de mevcut. Bu nokta itibariyle insan aslında maddi dediğimiz cemaat, nebat dediğimiz bitki, hayvanat dediğimiz alemlerin üst bir aşamasında düşünen ve konuşan noktasıyla insan olarak tarif ediliyor. Ama tasavvufta, haksal irşatta buna insan denilmiyor. Çünkü hala beşer. Hala içsel hakikati edinmediği için sadece düşünen, konuşan, üreten, yiyen, içen, gezen, üreyen noktasında hayvani ruh itibariyle orada kalmış noktayı ifade ediyor. Kişinin hayvani ruhtan çıkıp izafi ruh denilen noktaya ulaşması gerekiyor. İzafi ruh ise Cenab-ı Hakk'ın zatına erişmiş, o zatı %100 edinmiş noktasıyla ifade edilir. Örneğin Adem'e Allah ruhundan üflediği noktasında Adem o ruhu edinecek konuma gelmemiş olsaydı Allah ona o ruhu üflemezdi. Örneğin biz hepimiz şunu biliyoruz. Hepimizde Cenab-ı Allah'ın ruhu var. Allah insanı toprak ve sudan, çamurdan yarattı, kıvama getirdi. Sonra ruhundan üfledi. Bizim hepimizde Cenab-ı Allah'ın ruhu varsa o zaman bizim cümle varlıklarla ünsiyet edip bizim cümle varlıklarla bağ kurma noktamızın gerçekleşmiş olması gerekiyor. Ama bunu yapmadığımız takdirde acaba ruhu ne kadar edinmiş oluruz? Hayvanlarda da can mertebesi var, insanda da can mertebesi var. Ruh, can mertebesinin üst bir aşamasında kendi hakikat ve gerçekliğini edinme noktasıdır. Buna da izafi ruh denir ki, izafi ruh Cenab-ı Hak'la ünsiyet etmiş, insanı kamil noktasına gelmiş ancak insanlarda mevcut olan ruhtur. Bu nokta itibariyle Kaygusuz devam etmiş. Diyor ki, gerçi etü deridir, cümlenin serveridir. Hakkın kudret sırrıdır, gayre bakmak hoş değil.
Et var, kemik var ama bu et ve kemiğin içerisinde cümle alemlere baş olan, server olan bir nokta gizli. Bu gönül noktasıdır ki kişinin bu gönül noktası uyanmadıkça zaten ünsiyet etmesinin, hak ile hak olmasının, haksal gerçekliğe vakıf olmasının asla mümkünatı yok. Bu gönül noktasının uyanması nefsi emmarenin alma arzusundan çıkıp Cenab-ı Hakk'ın sevgi, aşk ve ihsan etme dediğimiz noktaya ulaşma isteğidir. Kişi nefs-i emmarenin alma arzusundan çıkmadığı sürece suret olarak görünen aslında bir hayvan. Genelde de bugün bilimsel literatürde şöyle deniyor: yiyen, içen, düşünen bir hayvan. Ama tasavvuf erbabının çok güzel bir sözü var. Diyor ki kişi kendi mertebesini nerede görüyorsa oradadır. Eğer ki suret itibarıyla hayvan olarak görüyor ve tanımlıyorsan merteben gereği oradasın. Ama bu bedenin, yani hayvani olan bedenin içerisinde bir mana, bir gerçeklik varsa, bu gerçekliğe ulaşıp ünsiyet edip insan noktasına çıkma gayretin varsa ve buna da inanıyorsan, evet, senin istidatında insan olma olgusu mevcut. Her iki türlü de bakılabilir. Her ikisine de saygımız var. Neden? Herkes kendi mertebesi gereği kelam eder. Herkes bilincinin ve şuurunun gerekliliğiyle açıklar, anlatır, dile getirebilir. İnsan Hakk'ın kudret elidir. Evet, Cenab-ı Hak insanı halk ettikten sonra kendi ruhundan üflüyorsa o zaman insanın içerisinde Cenab-ı Allah'ın ruhu vardır ki bu ruh aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın kudret elidir, kudret sırrıdır. Amaç bu ahfa denilen bir nokta var. O ahfa noktasına gelip o sırrı hakikate ulaşabilmektir. Yine diyor ki gayriye bakmak hoş değil. Neden? Çünkü insan cümle alemleri kendisinde bulunduran bir varlıktır. Hazreti Ali'nin şu kelamı çok güzel. Sen seni bilirsen kainat sende bir nokta, sen seni bilmezsen sen kainatta bir noktasın. Kainatı kendinden cem edersen beynin altındaki nokta olursun. Yani kuarkların sırrına vakıf olmuş, gerçekliğin orada nasıl tecelli ettiğini ve proton, çekirdek, elektronlar, bunların birleşmesiyle hücreler, organlar, dokular ve sonuçta zahir aleme çıkan varlıklar.
Amaç o noktanın içerisindeki sırra vakıf olabilmektir. İşte o gerçekliğe vakıf olmak demek, kişinin kendisini bilmesi, ölmeden önce ölüp Hakk'ın kudret sırrının kendisinde saklı olduğunu ifşa etmesidir. Yine diyor ki, Âdem manayı mutlak, Adem'dedir nutku hak. Adem'den gafil olma, nefis de serkeş değil. Bu nokta itibariyle Âdem manayı mutlak neden? Şah damarımızdan yakınsa ve bizimle ise demek ki manayı mutlak da Adem'dedir. Hangi Adem'de? Kendini bilen Adem'de, kendini bulan Adem'de, kendi gerçekliğine vakıf olan Adem'de. Adem'de diyor ki nutku hak. Eğer ki bir insan kendisini bilir, kendisindeki öz kaynağı, o deryaya vakıf olduktan sonra artık kendiliğinden konuşmaz. Çünkü Necm suresi 3. ayette diyor ki o kendiliğinden konuşmaz. Peki kim kendiliğinden konuşmaz? Hak ile hak olan, haksal gerçeğe vakıf olanlar kendiliğinden konuşmazlar. Çünkü onların nutku, onların nefesi haktır. Alevi inancında hak ile hak olmuş, haksal gerçeğe vakıf olmuşların sözlerine derler ki o nefestir. O kendi egosundan, kendi benliğinden, kendi arzu ve isteklerinden, nefs-i emmarenin alma arzusundan değil, o vakıf olduğu, ünsiyet ettiği iç alemdeki deryanın sahibi, cümle hazinelerin sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın konuşmasından başka bir şey değildir. Onun için insan kendisinden gafil olmamalı. Çünkü gaflet rahmaniyeti örter. Biz içimizdeki rahmaniyeti diri hale getirirsek o zaman gafleti de gidermiş oluruz. Bir kişi zaten gafletten uyandığı zaman kıyam eder. Kıyam eden kıyametini gerçekleştirir. Örneğin birileri yeryüzünün alt üst olup her şeyin paramparça olmasıyla bir kıyamet beklerken haksal irşatta enfüs aleminin dışa, afak aleminin içe geçmesine kıyamet koptu. Yeryüzü alt üst oldu denir. Ama insanlar ise normal bir kıyamet beklemektedirler. Depremler vesaire olgular, yeryüzünün paramparça olması. Oysa ki Cenab-ı Hak zahir ve batın anlamıyla insanın dışı zahirdir, içi batındır. Buradaki kıyametten maksat kıyama kalkmak, uyanmak, haksal gerçeklikle dirilmek anlamında. Ama bize hep şey anlatıldı. Bir gün gelecek, kıyamet kopacak.
Kendini bilirsen sende kıyamet kopacak. Kendini bilmezsen kıyameti beklemek de zorunlu bir ölüm öbür tarafa göç etmeye mahkum olacaksın. Amaç burada kendi kıyametimizi koparabilmek. Yani iç alemi dış aleme çıkarabilmek. İç alemi de dış aleme çıkarabilmek için afağı içeride toplamak lazım. Nasıl ki elma ağacı elma çekirdeğinden çıkıyorsa o zaman cümle alem şu insan denilen ve içerisinde zat-ı mutlağın kendi nurundan, kendi ruhundan dışarıya çıkmasından başka bir şey değil. Amaç buradaki bu noktayı anlamak ve kavrayabilmektir. Adem'dir küllü hal, ilmü hikmet, güftü kal. Adem katında alem, tane-i haşhaş değil. Bu nokta itibariyle Kaygusuz o kadar güzel anlatmış ki insanı. Eğer ki insan Cenab-ı Hakk'ın haliyle hallenir, ilmiyle ilimlenir, o da Cenab-ı Hakk'ı edinirse buna %100 edinme deniyor. Ve buna Kutbül Aktab ve Gavs deniyor ki kişi o zaman Cenab-ı Hakk'ı anlayabiliyor. Şöyle, hepimizin çocukları var. Hep canlarımızda anlatıyoruz. Çocuk diyor ki babam ve annem beni anlamıyor. Baba da diyor ki anne ve baba beni anlamıyor. Çocuk ne zaman anne ve babalığı edinirse anne ve babayı anlar hale geliyor. Kişinin de Cenab-ı Hakk'ın yaratılış amacını anlayabilmesi için onu edinmesi gerekiyor. O gerçekliğe vakıf olması gerekiyor. Yoksa anlamasının, yorumlamasının kesinlikle mümkünatı yok. Yoksa ilmi sadece kalden, yani sözden ibaret oluyor. Oysa ki insan-ı kamil kal ile konuşmaz, hal ile konuşur. Çünkü insan-ı kamillerin Cenab-ı Hak'la konuştukları dil ne Türkçe, ne Arapça, ne Fransızca. Buna Rabça deniyor, hal dili deniyor. Peygamberler Cenab-ı Hak ile hal diliyle konuşurlar. Hal diliyle konuştuklarını da konuştukları toplumun diliyle tebliğ ederler. İşte çelişki burada çıkıyor. Neden? Herkes mertebesi gereği algıladığı için sorun burada. Onun için Bakara Suresi 2. ayette şöyle denir. İşte bu kitap, onda kuşku ve çelişki, tutarsızlık yok. Hangi kitap? Satır kitap mı? Yoksa insan-ı kamilin içindeki cümle alemleri içinde bulunduran ümmül kitap mı? İçerideki kitapta çelişki, tutarsızlık yok. Satırlara döküldüğü zaman algı meselesi noktasında içi edinemeyenlerin çelişkileri ortaya çıkarmasından başka bir şey değildir. Adem odur ey hoca, gıdası mana ola.
Demek ki Âdem olabilmek için gıdanın mana olması lazım. Peki haksal mananın gıdası nasıl verilir? Haksal mananın gıdası haksal muhabbetle verilir. Cahilin kelamı kaldir. Arifin kelamı irfandır. Alimin kelamı ilimdir. Kamilin kemali kemalettir. Onun için biz haksal muhabbette ariflerin ve kamillerin dilinden çıkan gıdayla kendimizi beslersek, işte ancak o zaman insanlık mertebesine gelebiliriz. Amaç da zaten oraya gelebilmek. Yoksa aldım, verdim, odur, budur, benlik, ego derken bir kaos, yaşam bitti. Ne manayı anladık ne de yaşamın tadını. İnsan odur ki hem insanca yaşaya hem de insanları insanca yaşatacak ortamı hazırlaya. Eğer ki biz bunları yapabilmiş olsaydık, yeryüzünü insanın yaşayabileceği noktaya getirmiş olurduk. İşte bugün surette insan olarak gördüğümüz kişi hayvani ruh ve nefs-i emmarenin alma arzusundan çıkmadığı sürece yeryüzünde ne huzur, ne mutluluk, ne esenlik, ne de barış olacaktır. Neden? Çünkü bizim içimizden çıkanlar dışı da kirletmekte de ondan. Atmosferi kirletmedik mi? Toprağı kirletmedik mi? Suyu kirletmedik mi? Kendimizi ve çevremizi kirletme noktasında büyük bir gayret içerisinde değil miyiz? İnsan kendisini temizleyip arıtmadıkça ve Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da bir ayeti var. Siz kendinizi değiştirmedikçe Hak sizi değiştirmez. Demek ki değişim bizim kendimizde gerçekleştirmemiz gereken bir nokta. İşte bunu yaptığımız takdirde o mananın gıdasını almış, maksudumuz olan Adem'e de ulaşmış oluruz. Şunu söyleyeyim, hayal ile uğraşan hayalde kalır. Onun için bu nokta itibariyle doğal realitenin kendisini edinmemiz lazım. Neden? Cenab-ı Hak kendi nurunu, kendi nurundan cümle varlıkların tecelli etmesini sağlamışsa görünen her şey onun nurunun tecellisinde ve ondan başka bir şey değil. Kırdığımız, yıktığımız, yaktığımız her şey Cenab-ı Hakk'ı yıkmaktır, yakmaktır, incitmektir. Kim birini severse Hakk'ı sevmiştir, kim birini kırarsa Hakk'ı kırmıştır. İnsan odur ki kırmaya, insan odur ki incitmeye, İnsan odur ki hem kendini hem Rabbini hem de cümle varlığın aslının kendi aslından ayrı ve gayrı olmadığını bilmeli. İşte bu noktaya vakıf olduğu zaman işler gerçekten değişiyor.
Kendi özünü bilen, maksudunu bulan kişi, hakkı bilen doğru yoldadır. Demek ki özü bilmek, öze ulaşmak, özün gerçekliğine vakıf olmak, Âdem olabilmenin tek koşulu. Neden? Çünkü o özdür kainatta işleyen cümle varlıklardaki efalin yegane sebebi odur. Yalnız kainatta işleyen Cenab-ı Hakk'ın efalidir ama kulda da işleyen kulun amelidir. Bu iki noktayı ayırmadığımız takdirde bazıları şöyle şöyle diyorlar. Madem kainatta her şey onun efaliyle işliyor, yani onun işleyişiyle işliyor, insanın özgür iradesi yoktur. Peki ameli nereye koyacağız? Madem ki sorgulanacak, özgür iradeyi nereye koyacağız? Bu da insanları kandırmanın başka bir yolu. Ya beşer olarak yiyip içip konup göçeceğiz ya da kendimizi bilip insanlık mertebesine gelip insan olacağız. İnsana yakışan insan olabilmektir. Demin dedi ki insan beşer olarak düşünen, konuşan, düşündüğünü hayata geçiren, üreten ve bu kabiliyeti olan bir varlık. Yalnız sadece bu noktada kalırsa sadece beşeri isteklerini ve arzularını karşılama noktasında kalır. Ama insan gönül noktasını uyarıp kendini bilme ve aslına, özüne, hakikatine erme noktasıyla sevgi ve ihsanla izafi ruhu edinme olgusuyla hareket ederse iş değişir. O zaman insan hem maddi hem mana olarak müthiş bir noktaya gelir. Örneğin bazıları şöyle der. <clears throat> Efendim o maddedir, onun önemi yok. Madde Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ise nasıl maddenin önemi olmaz? Maddeyi önemsiz kılmak Allah'ı da önemsiz kılmaktır. Çünkü her şey o zatın tecellisidir, zahiri görüntüsüdür. Mana kadar madde de önemlidir. Madde kadar mana da önemlidir. Önemli olan ikisini tevhid edip birleştirebilmektir. İnsan ne zaman cümle alemleri kendisinde cem eder, cümle alemleri kendisinde fark eder, bütün madde alemini, bütün bitki alemini, bütün hayvanat aleminin kendisinden gayrı bir şey olmadığını bilir ve Cenab-ı Hak'la ünsiyeti sağladığı an kurtardığı gündür. Amaç da o kurtuluşu sağlayabilmektir. Kemal Pirim burada